Merhaba, 2023 için neler bekliyor bizi? Bugün onlara bir değinelim. Önce dünya, sonra ülkemiz için rakamları bir değerlendirelim bakalım. Şimdi 2023 yıl olarak 7 indiriyor. 6 yılında geçen sene açıklamaları yapmıştım ama küçük bir hatırlatma için bir cümlemi tekrarlamak istiyorum. Özellikle Covid için hatırlarsanız çok rahatlayacağız, sanki tamamen geçmiş bitmiş gibi sosyalleşeceğiz, her şey gene eskisinden daha bile yoğun bir şekilde devam edecek. Ama sonra hiç beklemediğimiz bir anda tak diye sırtımızdan tekrar vuracak diye bir cümle kullanmıştım. Gerçekten Covid geçti zannettik ama varyant olarak değişerek, mutasyona uğrayarak çeşitli şekillerde tekrar karşımıza yoğun bir şekilde çıktı. Burada tabii ki ilk günlerdeki kadar öldürücü nitelikte, korkutacak nitelikte değil artık ama yine de gündemimizde var. Yine de bazı önlemleri almak durumundayız. Çünkü herkes bayağı ağır grip şeklinde ama 3 hafta kadar geçmeyen, yatağa yatıran bir grip gibi uğraşmakta. O da gündemimizde dikkatimizi biraz daha o tarafa tekrar çekmeye başladı. Şimdi 2023 içerisinde insanlar, bu Covid konusuyla başladım çünkü daha fazla birbirinden kaçmaya başlayacak. 7 sayısı 2023'ün toplamının getirdiği 7, tek başınalık, izolasyon, kendi haline kalmayı gösterir bize. İnsanlar 2022'de olduğu kadar sosyalleşmek, bir arada durmak istemeyecek, korkacak dünya genelinde daha fazla inine çekilme, daha kendi haline kalma. Bunun tabii ki tek sebebi hastalıklar olmayacak. Ekonomik sebepler de dünya bazında kişilerin daha fazla hesap yapmasını, öyle dışarılarda gezerek para harcamasına müsaade etmeyecek şekilde daha dikkatli, daha hesabını kitabını yaparak biraz daha parasını kullanmakta özgür olamayacağı bir süreç içerisinde hissedecek kendini. Yine 7'nin getirdiği soğuk savaş. Yani ülkeler birbirleriyle, insanlar zaten birbirlerinden biraz daha uzaklaşacak ama ülkeler de birbirlerine daha mesafeli davranmaya başlayacak. Genel anlamda insanlar biraz daha çekecek, yardımı belki birbirlerine azaltacaklar, desteği azaltacaklar.
Herkes kendi varlığıyla yetinme tarafında olacak çünkü. Bu hem bireysel hem ülkesel tarafta kendini gösterebilecektir. 7'nin getirdiği bir diğer konu, işte Rus lideri Putin'in belki bir nükleer silah kullanırım, bir biyolojik silah, bir nükleer silah. Evet mümkün, 7 bunu çok rahatlıkla getirebilir. Yo hayır blöf yapıyor, kullanmaz, yapmaz diyebileceğimiz bir yıl içerisinde değiliz. O yüzden de herkes olabildiğince uzaklara kaçmaya çalışabilir. Çünkü çok büyük bir mesafe alan bu tip zamanlarda illaki etkilenmeye başlayacaktır. Şimdi 7 daha sanatsal, daha bireysel aktivitelere döndürdüğü için kişiyi insanlar kendi içlerine çekilip daha kendi iç hesaplarını yapmaya başlayıp kendi ürettikleriyle geçinmeye başlayınca bir yandan ister istemez kendi zamanlarını değerlendirirken daha sanatsal, işte bu bir müzik parçası yapmak, bir senaryo yazmak, sanatla ilgili resim yapmak herhangi bir konuya dönebilir. Ama daha üretim, sanat bunlara yönelmeye başlayacaktır kişiler. Çünkü kendi kendine vakit geçirmek kolay değildir. Daha içinden gelen sesi de dinlemeye başlayacağı için bu tarz konulara ağırlık olacaktır. Kapalı kapılar ardında pazarlıklar. 7 açıkta yapmaz bir şeyi çünkü. Ülkeler, bireyler ciddi pazarlıklar yapıp belki biraz daha gizli, ortaya dökmeden, seslerini çok yükseltmeden, bir başkasına göstermeden yapılacak anlaşmalar, pazarlıklar veya konuşmalar, görüşmeler diyelim. Tabii burada gizli saklıya meyil olacağı için görünmeyeni ortaya çıkarmak, bilinmeyenleri yakalamak için de inanılmaz bir istek duyacak insanlar. Dünyada bilmediğimiz, bugüne kadar haberdar olmadığımız pek çok konu gün yüzüne çıkmaya da başlayacaktır. Çünkü birileri bunları duyurmak için inanılmaz bir istek, arzu hissedecektir. O yüzden pek çok gizli kapaklı konu gündeme gelecektir. Sırlar ortaya çıkacaktır. Ama tabii gizli kapaklının içerisinde şu da gündeme gelecektir. O tek başına kalmak zorunda olan insanlar biraz daha porno gibi gizli kapaklı konulara da yönelebilirler. Hani ortada gösteremeyecekleri davranış modellerine kaçış mümkündür. O tip konularında daha fazla patlaması olasıdır diye düşünüyorum. 7'nin getirisi çünkü bunlar. Şimdi parasal tarafta bir sıkıntı dedim. Ekonomik bir buhran, ekonomik bir hesap yapma ihtiyacı. Ama neticede sonrası kötü mü? Hayır. İnsanlar bu hesabı, ekonomisini daha iyi yapmayı öğrenerek çok fazla gösteriş için harcamayı keserek aslında çok iyi birikim ve devamında yatırım yapabilecekler. 2023 o sebeple dünya için yatırım zamanı da olacak. Parasını daha iyi koruma ve değerlendirme zamanı. Bununla ilgili çeşitli tabii ekonomik olasılıklar çıkacaktır. Ben o konulara hiç girmiyorum. Ekonomik açıdan yardımcı olacak bir başka konu da insanların daha kendi ekip biçip değerlendirmeye çalışması, kendi öz varlığıyla bir şeyler yapmaya çalışması. Bu da tabii parasını değerlendirmede bir yöntem olacaktır. İşte daha bahçesinde, çiftliğinde, o tip bahçeli çiftlikli yerlere yönelip daha doğrusu bir şeyler üretmek, kendi doğal gıdasını, kendi doğal tekstil ürününü, yani yapaydan çıkıp doğala geçme. Ve 7'nin en büyük özelliği olan sahte ile gerçeği birbirinden ayırma. İnsanlar kim yalan söylüyor, kim sahte davranıyor, rol yapıyor, kim doğal, gerçek, hem bunun ayrımını yapacak hem de beslenme açısından, giyinme açısından doğala yönelecek. Her anlamda artık yapay olanı reddedecek, istemeyecek. Şimdi 7 soğuk sudur karşılığı. Soğuk su olduğuna göre donma olayları, biraz fazladan soğuk. Şimdi enerji kısıtlamaları da oluyor, enerji alanlarının bombalandığı yerler de oluyor, kesildiği. Bu sebeple donarak ölümler, donmaya yönelik konular gündemimizde olabilir. Buzullar mümkün.
Ama bu donma konusu da gene 2023'ün içerisinde yer alabilecektir. Şimdi yapılması gerekenler olabildiğince yayılmadan kendi küçük alanımızda kendimizi korumaya, beslemeye çalışmak, bir başkası için yapabileceğimiz bir şey varsa orada da evet uzak olacağız belki ama en azından arayıp sormak, küçücük bir şey gönderebiliyorsak da göndermek, yani insanların sevgiyi unutmaması, birbirlerine o şefkati, sıcaklığı atlamaması dünya için daha iyiye, daha sonrası için en azından bir yatırım olacaktır. O da bir yatırımdır çünkü. Aslında insana yatırım, evet paraya da yatırım ama insana yatırım, insanın kendini geliştirmesi, bireysel gelişimini, fiziksel gelişimini, ruhsal gelişimini yapması. Çünkü 2023 artık buna yönlendiriyor. Daha fazla enerji konularına herkes dönecek, psikolojik, spiritüel, ruhsal konulara daha fazla dönecek. Bu da bireysel gelişimlere, hatta ülkeler bazında bile bu konuların daha gündeme getirilip önemsenmesine yol açacak. İşte ne bileyim alternatif konular, tıp alanında bile. İşte bir ilaçla çözemediğimiz, tabii ki ilaç gene kullanacak, tıbbi seçenekler asla göz ardı edilmeyecek ama alternatif çalışmalarda çok daha fazla gündemine dünyanın gelecektir. Evet, 2023 dünya için genel beklentiler bunlar. Bir sonraki videoda da Türkiye için neler olası onları izleyeceğiz.